Of ya, çok susadım. Keşke su olsa, enerjili içeceği olsa.
Vay orospu çocuğu, bana da versene.
E, canım mı çekti?
Bana da verir misin? Karı hanım bey.
Ferahla ki. Beyaz, ferahla. Fred, Fred Gul için siz de ferahlayın.
Of, harika.
Ah.
Ee, şey Instagram'ınızı alabilir miyim?
Ooo, date'e çıkıyorlar. Evet, bugünkü sorularımızı veriyoruz Yahya Hanım.
Ee, Fred, Fred Gul hakkında ne düşünüyorsunuz? Ta nasıldı?
Kanka yok böyle bir şey. İç amına koyayım.
Hmm. Yani başka düşüncen yok.
Herkese öneririm. Alabilirsiniz.
Bu arada buradan çıktıktan sonra ne gireceğiz?
Şey, ee, bir şey diyeceğim. Sen hala Instagram'ını vermedin bana.
T S'de geçmiyor.
Instagram'ını versene.
Instagram hesabım yok, Instagram kullanmıyorum.
Numara?
Numara, numaram da gizli numara kullanıyorum ben, onu da kullanmıyorum.
Kameraman sen versene.
Kardeşim sus.
Oğlum vereceğim mi lan?
Kestik, kestik, kestik reklam.
Amına koyayım sen ne hayırdır amına. Lan.
Tamam hadi gelin gidelim.
Hadi gidelim.
Saçma sapan işler ya.
Burun, burası neresi arkadaş?
Arkadaşlar neredeyiz böyle?
Oh.
Şey işte oğlum, hastane mi
Denge.
Ee.
bura?
Bura o fabrik.
Hastane. Kerem gel gel.
Arkadaşlar aa.
Oğlum camdan bir içeri girmişim, John Smith amına.
Diyelim.
Hayır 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 hayır.
Ee.
Hayır yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık. Aa dur Kerem. Yukarı çık.
Flash'ınız varsa etrafa. Ya ya artık şu çocuğun numaranı ver ya, yeter.
Ya bir kes Allah aşkına, of of.
Abi illa diyorsun panel aç. Bekle, panel açıyorum.
Vermiyorum of.
Oo ya.
Slay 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 slay.
<laughs> Arkadaşlar tablo arıyoruz.
Long flashlight'ımı çalıştır Boran.
Boran.
Yahya sana niye ulaşılmıyor?
Long flashlight'la arayın etrafı.
Yahya te Yahya telefonunun şarjı var mı?
Yok şu an.
Bir şey oluyor.
O o ne lan?
Non. Hayır, kaçıyor kaçıyor kaçıyor, sıkıntı.
Bekle bekle, atsın bu bomba, ben bu bombasını da geri atacağım.
Aa, denge.
Atamadım. Ya ya! Ya! Oh! Denge! <laughs>
Aa, adam ölümden döndüm.
Sabahtan beri milletle konuşuyorsun lan, yürü git.
Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar örümcek bir şeyler oluyor. Örümcek bir şeyler oluyor arkadaşlar. O! Örümcek yok oldu.
Oh.
Ya.
Abi valla hava sıcaktır. Buraya geldik.
Hacı bücü bücü bücü.
Bir şey geliyor.
Oo!
Bir şey geliyor. Geliyor tekrar.
Nerede?
Geldi.
Alsana sen.
Geldi. Lan hala burada mı? O kim lan? O klon lan. Boran'ın klonu o. Boran değil.
Klon bu, klon, klon.
Kocanım, kocan, kocan.
Klon, klon, klon.
Oha koca falan diyor lan. Ne diyor lan bu? Ne diyorsun ya ya? Ya sen kadınsan memelerin nerede?
Kanka transit bu, transit.
Ha.
Transit bu.
Öyle desene oğlum.
Transit. Ben...
Aa Yahya iyi misin? Bir şeyler oldu sana.
Ah.
Yahya iyi misin?
Hayır, transit taşımayı tercih ediyorum ben.
Ha anladım. Tamam. Transit diyor arkadaş. Arkadaşlar çok garip bir yer. Aa.
Arkadaşlar nereye geldin?
Odalar falan var lan burada. Yahya.
Allah Allah. İlginç bir yerdeyim açıkçası.
Allah Allah.
Var ya bu odalarda Kerem'i çutu çutu sikmek lazım da neyse.
Bak bak buralarda bir yerler var. Aa kalorifer falan var bak.
Kerem var ya çutu çutu sikeriz burada Kerem'i.
Ne diyorsun lan? Amına koyayım.
<laughs>
Ya.
Ya bak senin doğum belgeni buldum burada bak şu çekmecelerden birinde.
Aa bizim mekana geldik galiba. Üst kata çıkalım.
Ha.
Kerem bir kayıt alsana.
Boran.
Arkadaşlar şaplak atanı bulamadık. Şaplak atanı bulamadık maalesef. Yani.
Boran sen niye konuşurken geğiriyorsun?
Olmadı ki öyle bir şey. Bu gelirdi, bu bu piç var ya bu. Bu karım karım benim.
Ben geğirmiyorum ki. Şap, şaplak atanı bulamadık ya. Ben onu üzüldüm.
Aa.
Oh.
Hmm.
Ben de... Lan beni bırakmayın.
Hadi gidek ya.
Beni bırakmayın.